Merhaba, bugün sütlaç yapıyorum. Bunun için 2 litre sütümü aldım, güzelce kaynattım. 15-20 dakika kaynadı. Diğer yandan bir tencereye yarım su bardağı pirinci yıkadım. Üzerine 2 su bardağı suyu ekleyeceğim. Pirinçler yumuşayıncaya kadar pişireceğim. Pirinç iyice yumuşadı. Bu şekilde suyunu da çekti. Şimdi üzerine pişmiş sütten 8 su bardağı kadar süt ekleyeceğim. Bu bardak ölçüsüyle 200 milimlik bardak ölçüsüyle 8 su bardağı sütü ekledim. Diğer yandan yarım su bardağı nişastayla biraz suyu karıştırdım ve bunu da sütlacın içerisine döküyorum. Ve hızlı hızlı karıştırıyorum. Güzelce karıştırdıktan sonra içine 1 su bardağı şeker, bunu da ilave ediyorum. Bir 5 dakikada böyle kaynattıktan sonra artık sütlacımız oldu. En son içerisine 2 paket vanilya. Bunu da güzelce karıştıracağım. Artık ocağın altını kapatıyorum. Sütlaç pişti gayet güzel. Şimdi bir kaseleri paylaştıracağım. Sütlaçları kaplara boşalttım. Toplamda 8 tane kase çıktı. Son olarak sütlaçları biraz süsledim. Biraz ilk sıcaklığı gitti. Şimdi bir kıvamına bakalım.
Kıvamı bu şekilde. Yapanlara afiyet olsun.